Çok kıymetli Çekmeköy Sevenler Platformu'nun kıymetli başkanı, kıymetli Çekmeköy platformuna gönül veren Çekmeköylü hemşehrilerim, çok kıymetli basın mensupları ve Çekmeköy halkı, burada bu sonbaharın son günleri, güneşin son günleri dediğimiz bu sabah sizlerle bir arada olmaktan keyif duyduk, mutluluk duyduk. Hoş geldiniz diyorum. Kıymetli arkadaşlar, tabii bu Çekmeköy'de şu an yaşanan bu durum, bu tabii benim, benim ismim de ortada ama hani benimle alakalı olmayan bir şey söylemek istiyorum. Örgütlü toplumlar gelişmiş toplumlardır. Yani bir toplum herhangi bir konuda örgütlenebiliyorsa bu onun gelişmişliğini gösterir. Burada yaklaşan yerel seçimler vesilesiyle Çekmeköy Sevenler Platformu adı altında birleştirerek insanların kendilerini yönetecek, kendilerinin de paydaş olduğu, kendilerinin de katkı, katkı yaptığı ve şartlarını toplumun belirlediği bir siyasi vaziyet gerçekten sadece İstanbul'da değil, Türkiye'de Türkiye'de belki de ilk defa burada sergilenmekte. Bu, bu konuda Çekmeköy platformuna ben teşekkür ediyorum. Yani bu benim yine tekrar söyleyeyim, benim ismim öne atıldığı için değil. Gerçekten demokratik toplumlar, demokratik e, demokrasiyle yaş, ba, e, bağdaşmış, demokrasiyle iyi ilişkiler kurmuş toplumların kendilerini yönetecek insanlarla aralarındaki bağı kendileri kurması lazım. Biliyorsunuz ülkemizde de ve dünyanın bazı yerlerinde olduğu gibi ne yaparlar siyasi partiler? Üstten aşağı adam gönderirler. Derler kardeşim bunu seç. Ondan sonra vatandaşlar tercih hakkı olmadığı için ne yapar? Veya partinin kendine ise ait, ait hissettiği siyasi partiden dolayı benim partimimdir der ve oy verir. Ama o gelen arkadaş Çekmeköy Sevenler Platformu'nun belirlediği gibi belki o yöreyi hiç bilmiyor. Sokağını bilmiyor, insanını tanımıyor, kültürüyle bağdaşık değil. O, o ilçenin, o beldenin, o şehrin ihtiyacı nedir bunu bilmiyor. Oradaki insanlarla hiçbir gönül bağı olmayan insanlara bakıyorsunuz, gönderiyorlar. Efendim bunu seçin. Ben siyasi partiyim, ben erkeğim, ben en üstteyim. Al sana bir isim, bunu seç. Böyle bir şey olmaz. Bu, bu, Bu gelişmiş toplumlarda böyle bir şey yapamazsınız. Gelişmiş toplumlarda böyle bir şey yapamazsınız. Ama Türkiye'de belki de örnek olacak. Bu Çekmeköy'deki şu durum belki de örnek olacak. Ve ben inanıyorum ki Çekmeköy'deki şu anki yaşananların doktora tezi seviyede siyasal olarak ele, ele alınıp toplumun, toplumun da böyle demokratik taleplerin olabileceğinin görülmesi lazım. Platformun seçim beyannamesini, seçim demeyeyim de kendi kuruluş beyannamesini ben de takip ediyorum. Orada çok güzel temalar var. Ben sizleri tebrik ediyorum. Çok güzel temalar, temalar var. Ne diyor? Bir, yerel yönetimde, yerinden yönetim, oranın insanı olsun. Bu çok kıymetli. İkincisi, oranın davranışlarına, kültürüne, oradaki insanlarla istişaresi, ilişkileri doğru insan olsun. Bu da çok önemli. Adam duydu ya, beni tarif etti. Ben kendimi tarif etmiyorum. Sadece bu platformun ortaya koyduğu bu güzel değerin bilinmesi anlamında ve e, belki gelecekte e, İstanbul'da, Türkiye'de artık bundan sonra bunlar konuşulmaya başlanacak. Bakıyorsunuz işte siyasi partiler aday belirliyorlar. Diyelim milletvekili. Ya kardeşim burada aranızda bir tane milletvekili tanıyan var mı Ankara'ya gidenlerden? Yok. Yatıyorlar bir yerlerde. Efendim bunu seç. Bu olmaz. Bu olmaz. Yani katılımcı demokrasi dediğimiz S T K'ların Hakkı Bey'in gözleri gülüyor bu arada. Çok çalışkan bir adam. Ben de çok şaşırdım. Yani biraz da uyu uyu. Hiç uyumuyorsun bak. <laughs> Şimdi toplum kendisiyle aynı şeyleri hisseden insanları görmek ister. Çekmeköy belediyeyken belediye başkanlarımız vardı. İki tanesi rahmetli oldu. Allah rahmet eylesin. Sırrı abi, Mehmet abi, Allah rahmet eylesin. Mekanları cennet olsun. Belediyeyken Ömerli'nin belediye başkanı Erdal Bey vardı, Erdal Yılmaz. Alemdağ Belediye Başkanı bizim Ekşi, Ali abi. Ekşi yok, yok. Daha önce Ekşi. Ba Bahattin Ekşi. Ondan sonra Çekmeköy Belediye Başkanı Hüseyin abi Sipahi. Ondan sonra Çek, e, Taşlı Belediye Başkanı Hüseyin abi Sipahi. Çekmeköy Belediye Başkanı belediyeyken Sıddık Eraslan bu şehre çok güzel katkılar yaptılar. Hepsinden Allah razı olsun. Ve ilçe olduktan sonra Çekmeköy Belediye, Kurucu Belediye Başkanı Ahmet Poyraz da bu şehre çok güzel katkılar yaptı. Ondan da Allah razı olsun. Ben hepsini tebrik ediyorum. Ölenlere Allah'tan rahmet diliyorum.
Bak bu güzel doğa parkı, doğanın içinde ne güzel bir yer değil mi? Herkes spor yapanlar var, gezinti yapanlar var. Herkes inandığı gibi, bildiği gibi burada zaman geçiriyor ve nice parklar var bölgemizde. Fakat ben burada şunu gördüm. Vatandaş diyor ki, burada yaşayanlar diyor ki, Çekmeköy'de hemşehrilerim diyor ki, ya kardeşim, adayı benim bütün siyasi partiler, bu herhangi bir siyasi partiye bunu söylemiyorum. Bütün siyasi partiler diyor ki, kardeşim bizim kriterlerimiz bunlar bundan sonra. Bunlarla bizim önümüze gelin, biz de bunları değerlendirelim diyorlar. Ben bunu çok kıymetli buluyorum. Değerli arkadaşlar, bir de demokrasi, cumhuriyet, Cumhuriyetimizin yirmi dokuzuncu yüzüncü yılı yaklaşıyor şu anda. İnşallah yirmi dokuz Ekim'de Cumhuriyet'in yüzüncü yılını kutlayacağız. Cumhuriyet bu topraklardaki Malazgirt'tan, İstanbul'un fethinden sonraki en kadim değer. Cumhuriyet en kadim değer. Bizleri birey yapan, bizleri, bizlere seçme seçilme hakkını, hakkını veren en kadim değer. Baktığımız zaman nedir Cumhuriyet? Demokrasi özgürlük alanlarını tanımlar. Cumhuriyet işte bir tarafıyla da seçme ve seçilme hakkını tanımlar. Şimdi yirmi günden beri bu Çekmeköy Sevenler Platformu'nun faaliyetlerini ben de takip ediyorum. Tabii benim bir eksiğim var, belki ayıp olacak ama bende sosyal medya yok, hiçbir şey yok. Yani hanımımın sosyal medyasından takip ediyorum. Ee, böyle ilgi alanıma girmedi ama bundan sonra ciddi ciddi ilgi alanıma alacağım sosyal medyayı. Yoksa gençlerle irtibat kuramıyoruz. Şimdi baktığımız zaman demokrasi bizim özgürlük alanımızı tanımlar. Cumhuriyet, Cumhuriyet'in bir tarafıyla da seçme ve seçme, seçilme hakkını tanımlar. Bu bir aylık süre içinde emin olun o kadar telefon aldım ki hepinize teşekkür ediyorum. Çok güzel telefonlar aldım, çok iyi temenniler aldım, çok iyi dilekler, dilekler aldım. Ve insanların meraklı sorularına da şunu söyledim. Benim böyle belediye başkanlığıyla alakalı veya siyasetle alakalı herhangi bir planlamam yok. Böyle bir şey kafamda yoktu. yirmi gün öncesine kadar hiç yok zaten. Bir anda kendimizi bu işin içinde bulduk. Fakat üzüldüğüm bir şey de paylaşayım ben sizinle. Birkaç şeye de üzüldüm. Onları da paylaşmak istiyorum. Bunu da e, bir tespit olsun diye, burada herkes burada bir, bir e, işaret olsun diye söylemek istiyorum. Yine siyasetin Enteresan bir taraf bu. Bir gün birisi aradı beni. Ya dedi, sen dedi aday olacakmışsın dedi. Yok dedim, öyle bir aday olacağım diye bir şey yok dedim. Öyle bir talep yok. Bu Çekmeköy Sevenler Platformu ben de sonradan e, öğrendim. Ve insanlar bir araya gelmişler. Birkaç isim üzerine konuşmuşlar. Benim ismim üzerine ittifak etmişler. Böyle bir şey ortaya çıkarmışlar. Ben ya, canı gönülden bunu e, teşekkür ediyorum. Neden? Bu ben on sene belediyede görev yaptım. Teknik başkanlığı yaptım. Ben mühendisim. Genelde teknik başkan yardımcıları insanlarla bu irtibatı kuramazlar. Yani on sene sonra, yedi seneden beri kurum dışındayım. on beşinci sene emin olun toplum bana bu kadar güzel bir sertifika verdi. Bu benim sertifikam. Benim için bu belediyede daha kıymetli. Çok daha kıymetli. Dedi bana ki, sanki ben böyle heyecanla bir şey istiyormuşum gibi, sen dedi, neye güvenerek dedi adaylığını, aday olacaksın dedi. Allah Allah. Al derler ya, al sepet, al sepetten bir yumurta. Şimdi oraya gideceğim. Yani demokrasiye, Cumhuriyet'in her birimize birey olarak verdiği haklarımızı nasıl kullanmamız gerektiğini algılayamayanlara da bir buradan bir işaret olsun. Ya bunu bir algılasınlar. Dedi ki efendim, sen dedi, biz de böyle partilerde güçlüyüz, D Partisinde güçlüyüz, öyle bilmem bilmem neyiz. E biz demeden Çekmeköy Belediye Başkanı belirlenmez. Ya kardeşim, bu konuşmalar doğru konuşmalar değil. Güzel kardeşim, bu konuşmalar doğru konuşmalar değil. Bu ülkenin bütün evlatları, bütün evlatları, bu ülkenin bütün makamlarını talep etme hakkı vardır. Bunun önünde hiçbir, hiç kimse duramaz. Öyle, ben öyle partiliyim, böyle yetkiliyim, seni yapmam, beni... Biz kimiz, siz kimsiniz kardeşim ya? Hepimiz bu ülkenin, bu ülkeye bir kanunlarla belirlenmiş ortak e, haklara sahip vatandaşlarıyız. Bu ne demek ya? Yani bir aydan beri o anlamda tehditler, böyle bazıları da efendim platformu ben çok beğeniyorum, çok takdir ediyorum. Bir, iyi bir S T K, bence Türkiye'de olmayan bir yolu açtı bence. Bundan sonra siyasetlerin işi zor. Ben söylüyorum, bundan sonra politika yapanların işi zor. Ya kardeşim, o insanlar yani talip olduğun herhangi bir e, yerle alakalı o insanlarla senin duygusal ilişkin, sosyal ilişkin yoksa bir daha çıkamazsın. Çıkartmazlar seni. Çıkarsın da değer, değersizleştirirler, değer vermezler. Bu anlamda ben Çekmeköy platformunun ortaya koymuş olduğu bu güzel ve anlamlı Yönet, kendilerini yönetici tayin ederken katkı yapmaları, orada bizzat vatandaşların bulunmasından dolayı ben sizlere alkışlıyorum ama alkış biraz güçlü olsun. Millet iradesinin üzerinde kendini görenlere de bir kırmızı kart olsun. Böyle sağlam bir alkış alalım. Bir de, bir de enteresan bulduğum bir şey var. Diyor ki, bir gün bazıları da böyle arıyor beni mesela. Ya baş, başkan diyor, buyurun diyorum, e, aday mısın? Değilim. Haberim yok diyorum bu organizasyonlardan. E nasıl olur diyor efendim, böyleydi, böyleydi, bilmem neydi. Başlıyor eleştirmeye. Ya kardeşim bak, ben aday olurum, olmam. Bu benim kendi tercihimle alakalı bir durum. Fakat insanlarımızın bu duyarlılığını da göz ardı edemem tabii. Yani bu da şeye girer. Kendini beğenmişliğe girer. Bu kendini beğenmişliğe girer. Ama zor bir iştir, meşakkatli bir iştir, veballi bir iştir. Böyle oturup da dışarıdan görünen belki böyle e, hoş bir hava var ya, öyle görüyorlar ya, her çıkarken inerken böyle birileri arabadan iniyor, arabaya biniyor falan. Ya bu öyle değil yani. İçeri girdiği zaman görüyorsun ne olduğunu. Şimdi ya diyorum kardeşim diyorum, ben aday değilim. Bunu ne samimiyetle böyle net söylüyorum. Ya diyor efendim aman öyle böyle başlıyor laf etmeye. Sayın Başkan, kaç tane öğrenciye simit ve meyve suyu verdiniz? Beş binden fazla. Beş yüz bin çok. Ama o kadar öğrenci yok Çekmeköy'de. Bizim takriben... Ha, tamam. Öyle mi? Ha, ta, özür diliyorum, özür diliyorum. Sevgili başkanım, özür diliyorum. Şimdi diyorum ki, şu ana kadar diyelim otuz bin tane çocuklara, yani sayı azaltayım ben, simit ve meyve suyu ikram edildi. Ya diyorum, hiçbir anlamı yoksa bu hareketi yaptığının, otuz bin tane çocuğun mutlu edilmesi, yüzünün o anda güldürülmesi kıymetsiz mi? Bazen, bazen toplum olarak neyin kıymetli olduğunu, neyin kıymetsiz olduğunu kaçırıyoruz. Ben bir birey olarak, yani bu Çekmeköy'de yaşayan birey olarak, Türkiye'de yaşayan bir vatandaş olarak herkesten rica ediyorum. Partizanlık bir yere kadar. Tabii ki herkesin ideolojik anlamda bağlı olduğu, herkesin bir takım sebeplerden dolayı bağlı olduğu veya karşıdaki siyasi partinin fikirlerine katıldığı bir bağlantısı vardır. Buna saygı duyulur. Fakat hayatımızın hiçbir anda partizanlık yapmayalım.
Yani bize Allah'ın o verdiği insan olarak yarattığı zaman diyor ki akıl ve muhakeme verdim diyor. Akıl ve muhakeme. Aklımız ile muhakememizi, muhakememizi kimsenin tasarrufu altına sokmayalım. Soktuğumuz zaman bizim insani anlamdaki birçok değerimizi kaybetmiş oluruz. Bu anlamda da ben Çekmeköy'de yaşayan, Çekmeköy'de yaşamını sürdüren, Çekmeköy platform, Sevenler Platformu'na katkı yapan, onların etkinliklerine katılan herkesi tebrik ediyorum. Şunu, şunu samimiyetle söylüyorum. İnanın ki Çekmeköy'deki şu yapılan sivil toplum örgütünün direkt siyasete katkı yapması önümüzdeki zamanlarda Türkiye'ye örnek olacaktır. Bu ilktir. Yani ilk olan işini başardınız, tebrik ediyorum. Ve böyle birbirinden güzel fikirler ortaya atıldı. Çok enteresan fikirler ortaya atılıyor ve hayata geçiriliyor. Ben bunları takip ediyorum. Hepinizi kutluyorum. Bu Çekmeköy'dekiler hepsi çok zeki. Herhalde oksijen bol ya burada. Çok aldığımız için oksijeni kafa hakikaten yani bayağı zeki insanlar maşallah. Şimdi Mustafa abi de burada misafir. Tanıyorsun Mustafa Topaloğlu. Türkiye'de Eminem, Oy Oy Eminem şarkısı biliyorsunuz. Dünyada değil mi Mustafa abi? Rekor kırmıştır dünyada. Oy Oy Eminem'in mucidi burada. Sağ olsun bizi yalnız bırakmadı. Bizim çok değer verdiğimiz, kıymetli bulduğumuz, çok sevdiğimiz bir abim, abimiz. Ona da hoş geldin diyorum. Bir de, bir de basın mensupları. Ben bu süreçte basın mensuplarımız tabii yazılı basın, internet haberciliği, e, bunun yanında sosyal medya haberciliği anlamında da takip ediyorum bu aralar. Gerçekten de Çekmeköy'deki medya, medya bütün o alanlarla beraber hiçbir ilçede olmayan, belki İstanbul'da olmadığı kadar güçlü ve e, kararlı. Ben bu anlamda herkesten yerel medyamıza, sözlü medyamıza, internet haberciliği medyamıza ve aynı zamanda e, sosyal medyada görev alan arkadaşlara kuvvetli bir alkış istiyorum. Bir alkış da Çekmeköy Sevenler Platformu'nun kurucularına.
Gönül verenlerine, arazide yüzlerce insan çalışıyor arazide. Vallahi ben şaşırdım. Bu büyük organizasyon, bu aynı duygularla bir arada gelinmeseydi, bir şeye inanılmasaydı bunu başaramazdınız. Ve e, çok e, etkileyici, e, çok etkileyici bir e, çalışma oldu. Çok etkileyici bir enerjisi var. Ben bir alkış da Çekmeköy Sivan, e, Sevenler Platformu'na istiyorum. Böyle güçlü bir alkış. Son bir alkışı da bugün burada bulunan bu değerli e, organizasyona katılan, bu bence gelecekte Türkiye için çok kıymetli bir kıvılcım ateşi olarak burada, burada yanmaya başlayan, o beldede, o ilçede yaşayan insanların yönetime katılmasından dolayı katılma fikrini ortaya atıp arkasında böyle dimdik durduğu için bir büyük alkışı da sizler kendiniz için istiyorum.